Kimsin sen? Niye konuşmuyorsun? Yüzünü göstermeye korkuyorsun. Çünkü tanıyorum seni.
Çok güzel.
Ne oldu Bay Bacva? Görünce şaşırmadınız mı? O Niti'niz değil, bendim.
Hayır Bayan Priyali. Neden şaşırayım ki?
Çünkü aslında benim Neeti olduğumu sanarak dans ediyordun.
Seninle dans ederken bunu zaten biliyordum. Şaşırması gereken sensin. Benim seninle değil de Neeti ile dans ettiğimi düşündün.
O, o yaşıyor mu?
Yaşıyor. Çok inatçı. Ölümden dönüp geri geldi Neeti.
Sorun değil. Kurtulduysa ne olmuş ki? Onu tekrar öldürürüm. Söyle bana, nerede o?
Priyali Singanya sandığın kişi var ya, aslında Pari'nin kendisi.
Ben sana ne yanlış yaptım? Niçin cezalandırıyorsun? Neye bu kadar kızdın? Priyali Singanya mı diyeyim, Parinit Rajeev Bajwa mı?
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.